Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız?
Tamam bir dakika gelin.
Arkadaşlar bugün ne oynayacağız tahmin edin. Aslında ben de bilmiyorum ne oynayacağımızı. Mahmut biliyor. Tabii ki de bunu oynayacağız arkadaşlar. Baba Abuzettin. Kıllarını al Abuzettin. Arkadaşlar burada kendimi sprunki yapıyorum. Şimdi Red'in gözlerini alıp ben Red yapmak istiyorum ya.
All right, let's play.
Arkadaşlar neyse basalım. Evet. Arkadaşlar bu reklamlardan bıktıysanız like atın. Bıkmadıysanız da geçin. Arkadaşlar. Lan ben sıkıcı bir şey kullanmadım ya. Hep bu şey. Neyse bakalım buraya. Burada paralar yağıyor. Ağlıyor bak. Ağzını niye nasıl değişiyor ama? Ben de bakayım arkadaşlar. Arkadaşlar ben izleyeceğim, hocam durduruyorum. Arkadaşlar izledik. Mister Sancu hangisiydi ya? Arkadaşlar siz Mister Sancu'nu hatırlıyor musunuz? Hatırladım. Mister Sancu gözü yoksa yanlış mı? Ne bileyim ben. Ben Mister Sun'a göre bir şey bulamadım ki burada. Şunu takalım. Bu ne la? Sanki Class. Benim düşman oyunu. Çünkü ben onda çok sık oynatmıştım. Oyun beni attı oyunda. Kral Mister Kral Mister Kural.